Herkese selam, ben İrem. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sen de tanıtsana kendini. <laughs>
Hadi. Ben İrem, ben Rasim diyeceğim. Bugün...
Tamam de şu an.
Hayır, şeyi kapat.
Hayır, kapatmayacağım.
Bak.
Bunu da diyeceksin. <laughs>
Selam millet, ben Rasim.
Evet, takipçilerimize yalan yapamayız. Dürüstlük. Bugün birlikte nereye gidiyoruz Rasim Üstünsoy?
İkea.
Yes, Ikea'ya gidiyoruz. Bayrampaşa Ikea'ya gidiyoruz. Oraya gezeceğiz, dolaşacağız sizinle birlikte. Bakacağız yani bizimle bir gün. O zaman şimdilik. Keşke bunu böyle merhaba yapsaydım, ben merhaba yapsaydım. <laughs> Arkadaşlar şimdi yemek yiyeceğiz. O yüzden oldukça heyecanlıyım.
Açız aç. Köfte çekti canımız.
O yüzden yemek sırasındayız şu an. Arkadaşlar ben diyetteyim. O yüzden gördüğünüz gibi sadece meze tabağı aldım. Hani Rasim her şeyi doldurdu tabağına. Benimle bir şey yok yani. Gerçekten diyetteyim. Ben. Gördüğünüz gibi sadece salata falan yiyorum yani. Yemekler hakkındaki görüşlerini alalım.
Yemekler 10 numaraydı. İsveç köfte mükemmel ötesi bir şey. Ve alışveriş ortamının içerisinde bir yemekhane olması <laughs> çok iyi bence.
<laughs> Bence de.
Senin yorumlarını alalım.
<laughs> Ya güzeldi. Ben zaten seviyorum buranın yemeklerini. Fiyat performans açısından da başarılı buluyorum. Şimdi gezintimize devam ediyoruz. Biraz sohbet edelim hadi. Bir şeyler anlat. Konuş. Ben çok kısa kalıyorum kamerayı tutarken. Sen mi tutsan acaba?
Tutuyorum.
Al sen. Yer değişelim. Anlat. <laughs> Biraz eşyaya. Sponsorluk almış gibi İkea'da Ikea'ya gezmeye geldik. Geziyoruz arkadaşlar yani. Güzel. Keşke sponsorluk olsa. Bakar mısınız? Ben şöyle tek renk tabakları çok seviyorum ya. Çok güzel. Evet. Birazdan yani akşam size bu ay okuduklarımı ve bu ay izlediklerimi anlatacağım. Bu ay çok fazla bir şey okuyamadım açıkçası. Verimsiz geçti. Neden diyeceksiniz. Çünkü bir kere İstanbul'a geldim. O eşyalarımı zaten komple toparlamak, bütün eşyalarımı kışlıklar da dahil olmak üzere baza altlarını açarak toparlamak çok fazla vaktimi aldı. Sonra gelmek, etmek, gitmek derken bayağı bir sürdü. Sesim duyuluyor mu acaba şu an? Mikrofon da yok. Neyse bakarız. Şimdilik kapat sen. Bunu istiyorum fırçalarımı koymak için. Buraya bana fırçalarımı koyacağım. Çok güzel değil mi? Buraya şey işareti yaptıralım. <laughs> Oldu baksana. Oh. Yeter artık. Çok oldu. <laughs> Evet, şu an Emirgan sahildeyiz ve çok soğuk, donuyorum. Yani halimden de bellidir. Burada bu ay okuduklarımı konuşacağız ve bu ay izlediklerimden de bahsedeceğim. Açıkçası bu ay çok fazla kitap okumadım. Benim için dediğim gibi bir tık videonun başında da bahsetmiştim. Verimsiz bir aydı çünkü çok fazla doluydum ay içerisinde. Üstelik şehir değiştireceğim için de bir sürü şey gerekti. Bu yüzden bu ay çok fazla okuyamadım. Yani ama hani bu bütün bahanelerden de ziyade bir reading slump dediğimiz o böyle okuyamama durumuna girmiş gibiydim açıkçası. Çok bunaldım okuma yaparken. O yüzden biraz da kendimi serbest bırakmak adına çok fazla yormak istemediğim için az kitap okudum. Okuduklarımdan size bahsetmek istiyorum. Önce bahsetmek istediğim ilk kitap tabii ki Gece Yarısı Kütüphanesi. Ama o kitaptan uzun bir şekilde bahsettim. Eğer o videoya gitmek istiyorsanız bir önceki videoma bakabilirsiniz. O videoda Gece Yarısı Kütüphanesi'nden uzunca bahsettim. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni çok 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 sevdim gerçekten. Hikayesiyle beni çok fazla etkiledi. Bu ayın benim için favori kitabı zaten oydu. Onun dışında okuduğum kitaplardan bir tanesi İkigai. Yani ben İkigai şeklinde okuyorum. Umarım İkigai ya da ne bileyim başka bir şekilde okunmuyordur. İkigai, Japonların mutlu ve uzun yaşam sırlarını anlatan bir eser aslında. Şöyle ki bu kitap bizim kendi ikigai'lerimizi bulmamızı istiyor. Yani hayat amacımızı. İki, Hayat demek, gai de amaç demek. Yani ikigai kelime anlamı olarak hayat amacı anlamına geliyor. Ve kitap da bize hayat amacımızı bulmamızı öğütlüyor ve buna yönelik tavsiyeler veriyor. Bu yüzden okuması kıymetli ve anlamlı aslında. Yani aldığınız tavsiyeler işte egzersiz tavsiyeleri veriyor, yapabileceklerinize dair beslenme tavsiyeleri veriyor. Bize uzun ve sağlıklı olarak nasıl yaşarız, yaşam ömrümüzü nasıl uzatırız buna dair tavsiyeler veriyor. Benim için oldukça keyifli bir kitaptı ama bence bir tık uzun anlatmıştı. Yani aslında anlatmak istediği şeyi daha kısa bir şekilde de anlatabilirdi. Biraz fazla örneklendirmişti, fazla basite indirgeyerek anlatmıştı. Bu yüzden okurken yine bir anda bitti akıcı dili sayesinde ama hani daha kısa tutulabilirdi diye düşünüyorum bir eleştiri niteliğinde. Onun dışında güzel bir kitapta okumanızı tavsiye ediyorum. İkincisi de varmış. İkincisini de vakti zamanı geldiğinde okurum diye düşünüyorum. Bu ay okuduğum kitaplardan bir tanesi de Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'iydi. Zaten çok uzun süreden beri okumak istiyordum. Paylaşmıştım sizinle. Hatta okumak için bir tık o aya yetiştiremeyip diğer aya salmıştım. Yaşar Kemal'in diliyle tanıştığım için açıkçası çok mutlu oldum. Kitap da oldukça etkileyiciydi. Çok güzel bir mesajı vardı. Yaşar Kemal İnce Memed eserinde bizi Anadolu'nun en coşkulu, Çukurova'nın en sıcak haliyle buluşturuyor. Dili, betimlemeleri o kadar iyi ki gerçekten tamamen Çukurova'da hissediyorsunuz kendinizi. O köyde hissediyorsunuz ve oranın insanını çok iyi anlıyorsunuz. Bu da aslında Yaşar Kemal'in ne kadar iyi bir gözlemci olduğunu gösteriyor bize. Gerçekten gözlemlemeleri, insanın anlatışı, o yörenin insanın anlatışı çok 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 başarılı bana göre. Hikayemiz Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında geçiyor ve İnce Memed isimli bir karakterimiz var. O dönem bir ağalık sistemi söz konusu ve ağalar köylüyü eziyor, köylerin haklarını elinde alıyor. Buna ses çıkaran, bir baş kaldıran karakterimiz var. Bunun adı da İnce Memed. İnce Memed aslında sadece ağaya baş kaldırmıyor. Yani sadece o Abdi Ağa dediğimiz karaktere baş kaldırmıyor. Aynı zamanda bütün bu düzene, bütün bu sisteme baş kaldırıyor. Bu yönüyle de çok kıymetli bir eser. Yaşar Kemal İnce Memed üzerinden ağalık sistemine, köylüyü sömüren ağalık sistemine bir eleştiri yapıyor. Aynı zamanda o dönemin koşullarını, sorunlarını anlamamızı sağlıyor ve aslında halkın da geri kalmışlığını, öğrenilmiş çaresizliğini bize anlatıyor. Bütün bunları görebilmemiz açısından, Anadolu'nun o dönemki toplum yapısını görebilmemiz açısından bence çok kıymetli bir eserdi. Okuduğum için çok mutluyum. 4 kitabı da okur muyum bilmiyorum. İkinci kitabını da aldım. Yani şöyle aslında bence bu hikaye tamamen bitirmeniz gereken, yani olay örgüsüyle öne çıkacak değil. Olayın arkasındaki o toplum yapısıyla, o işleyişle, o sistemle, o eleştirilerle öne çıkan bir kitap olduğu için onu anlayabilmemiz açısından bence birinci kitap da yeterli. Ben yine ikinci kitabı da okumayı düşünüyorum ama diğer kitaplara devam eder miyim bilmiyorum. Yaşar Kemal zaten bu seriyi 39 yılda bitirmiş. Yani ilk başladığı andan itibaren 39 yıl sürmüş 4 kitabın da bitmesi. Gerçekten çok değerli. Ama hani eski bir eser olmasından ötürü böyle yaşananlar, o olay zinciri bize çok böyle Türk filmi tadında gelip bizi bunaltabiliyor açıkçası. Benim böyle ya bu da olmaz dediğim anlarda olmuştu ama dediğim gibi bu olay değil, toplum okuması yapacağımız, arka plan okuması yapacağımız bir eser. O yüzden okumamız gereken bir eser olduğunu mutlaka düşünüyorum ve tavsiye ediyorum. Bu okuduğum kitaplardan bir diğeri de Okuyucuydu. Okuyucuya dair çok fazla beklentim vardı aslında. Yani yazarın ilk okuduğum ilk kitabıydı. İnanılmaz iyi yorumlar okumuştum kitap hakkında. O yüzden böyle büyük bir beklentiyle başladım.
Fena mıydı? Değildi. Gerçekten sevdiğim yönleri vardı ama böyle vay canına işte çok etkilendim dediğim bir kitap olmadı ne yazık ki. Ama yine de okunması gereken bir eser diye düşünüyorum. Çünkü yazarın psikolojik tahlillerinin çok başarılı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Okuyucu iki tane karakterin iki farklı yaşamındaki iki farklı dönemi anlatıyor aslında. İlk kısımda 15 yaşındaki bir erkek çocuğuyla 35'lerinde bir kadının cinsel yaşamını, bir aşk denilebilir mi bilmiyorum ama bence daha çok cinsel yaşam olarak adlandırmak daha doğru. Cinsel yaşamını okuyoruz. Bu bize, yani en azından bana bir tık pedofili içeriği geldiği için ben bu kısımları okurken rahatsızlık duydum. Diğer kısımda ise yıllar sonra bu iki karakterin bir mahkeme salonunda hesaplaşmasını okuyoruz. Kadın karakterimiz Nazi olaylarından dolayı sorguya çekiliyor. Ve aslında bu olayla birlikte İkinci Dünya Savaşı sonrası toplumun yapısına ve Nazilerin yaptıklarıyla yüzleşmesini okuyoruz. Vicdan azabı, suçluluk ve utanç duygularını işliyor yazar bu kısımlarda. Yani bir bakıma Nazi döneminin o psikolojik sonuçlarını bize veren, anlatmaya çalışan bir eser olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda dönemin hukuki işleyiş yapısını da görmemiz açısından önemli. Dili de oldukça akıcı bir eser. Yani meraklılarına, ilgisini çekene tavsiye edebileceğim bir kitap oldu ama dediğim gibi o böyle çok büyük beklentiyle başlamazsanız bence daha çok sevebilirsiniz. Çünkü benim için bir tık hayal kırıklığı barındırıyor içinde. Bu şekilde bu ay dediğim gibi 4 kitap okudum. Yani verimsiz de evet ama olsun. Önümüzdeki ay, yani artık zaten Ekim'deyiz ve Ekim ayında umarım ki daha çok kitap okuyabilirim. Ekim ayının kargo açılımını da birlikte yapacağız zaten. Bu sefer bu videoda bu ay izlediklerimden de konuşmak istiyorum açıkçası. Bu ay çünkü sevdiğim dizilerin ikinci sezonları gelmişti ve onları izledim. Into the Night dizisini izledim. Size de mutlaka tavsiye ediyorum bu diziyi. Birinci sezonuna bayılmıştım. Konu itibariyle birazcık konusundan bahsetmem gerekirse eğer, güneş ışınlarının öldürücü olmaya başlamasıyla beraber bir uçakta mahsur kalan insanların hayatını okuyoruz. Onların o güneş ışınlarından kaçıp ölmemeye çalışma hikayelerini okuyoruz aslında ve uçakta bir sürü farklı milletten insan var ve bu milletler arasındaki çekişmeleri de bir tık okumamıza vesile oluyor dizi. Bu milletler arası çatışmayı Birinci Dünya Savaşı'ndaki o ülkelerin durumuyla ilişkilendiren yorumlar da okumuştum ben. Diziye bu bakış açısıyla da bakılabilir açıkçası. Ve karakterlerden bir tanesi de Türk. Yani Netflix'in Türk bir karakteri bu kadar iyi şekilde yansıtması beni çok şaşırttı açıkçası. <laughs> Teşekkür ederim.
Kolay gelsin abi.
<laughs> Çiçek.
Ben de bir çiçeğim, değil mi?
Yani Netflix'in Türk bir karakteri bu kadar çok iyi tanıtması beni çok şaşırttı açıkçası. Karaktere diğer milletler tarafından bir eleştiri de yapılıyor ama genel olarak Türk karakter çok iyi çizilmiş. İsmi de Ayaz ve ben böyle favori karakterimi zaten bayılarak izledim. Ve dediğim gibi bu dizinin ikinci sezonu gelmişti bu ay, onu izledim. Ve gerçekten çok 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 beğendim ikinci sezonunda. Yani ilk sezon kadar hiçbir dizinin ikinci sezonu güzel olmuyor. Bunu biliyorum ama bence güzel yapmışlar yine. İlk bölümler böyle biraz daha yavaş tempoyla ilerliyor ama sonra yeniden bütün olaylar hız kazanmaya başlıyor. Bazı karakterlere bu sefer gerçekten çok sinir olduğum da oldu ama genel olarak beğendiğim böyle özellikle son bölümlerde heyecanını koruyan bir diziydi. Ve ikinci sezonun son bölümünde Kıvanç Tatlıtuğ oynuyor. Yani Kıvanç Tatlıtuğ konuk oyuncu olarak gelmiş. Bu da beni çok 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 mutlu etti. Bu yüzden böyle üçüncü sezon için çok sabırsızım. Yani iki tane Türk karakteri ne yapacağını çok merak ediyorum. Böyle bazen Türkçe falan da konuşuyorlar. Böyle bir Gururlanıyorum. Oradan bir Türk marşı falan çalıyor benim kafamda. Yani gerçekten tavsiye edebileceğim bir dizi önerisi. Bence kesinlikle izlemelisiniz. Ve bu ay izlediğim bir diğer dizi de benim yine favori dizilerimden bir tanesi olan La Casa de Papel'in 5. sezonu. Yani 5. sezonun ilk kısmı. Gerçekten çok uzun süredir bekliyordum. Zaten ben büyük bir profesör hayranıyım. Yani çok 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 seviyorum gerçekten. Ya bu sezonda açıkçası mantık hataları var mıydı? Vardı. Yani 5. sezon için konuşuyorum. Bu arada ben La Casa de Papel'in konusunu anlatmıyorum şu an. Çünkü çok fazla bilindik bir dizi olduğu için belki biliyorsunuzdur diye sizi sıkmak istemiyorum. Ama şöylece kısaca özetlemem gerekirse bir grup insanın bir darphaneyi soymaya çalışmasını anlatıyor ve ekipteki her karakter de gerçekten içinize işliyor. Onlarla çok derin bağlar kurabiliyorsunuz. Ben hepsini çok seviyorum. Ve gerçekten böyle hiç beklemediğiniz olaylar oluyor. Çok zekice bir senaryosu olduğunu düşünüyorum. Profesör karakteri üzerinden senarist o bütün zekasını göstermiş bence. Zaten karakterleri deli gibi özlemiştim. Yani beğenmediğim kısımlar da oldu ama yine de böyle bilmiyorum hani kaç sezon olursa olsun izleyeceğim dizilerden, ne çekseler izleyeceğim dediğim dizilerden bir tanesi. Karakterleri özellikle çok seviyorum. Onlarla çok derin bağ kurdum ve herhangi birine bir şey olduğu zaman gerçekten çok üzülüyorum. 5. sezonda benim için böyle biraz üzüntülüydü açıkçası. Bu spoiler niteliği taşımıyor bence. Yani sonuçta illaki insanlar ölüyor, değil mi?
Ölüyor.
Özellikle ekibin bu sefer böyle aile olduğunu daha da çok hissettiğim bir sezondu. Ben çok seviyorum. Bu diziyi de bu sezonu da size mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. İzlediklerim de bu kadardı. Bu ay böyle geçti. Önümüzdeki ay umarım daha dolu ve daha verimli geçebilir. O yüzden bugün böyle. Şimdi sen bir şey söylemek ister misin?
Herkese selam.
<laughs> Böyle arkadaşlar. O zaman sağlıkla kalın, kitapla kalın. Hoşça kalın.